Dünya sevgisini kalpten atanlar mücadele edebilirler. Yoksa mücadelenin önündeki en büyük engel şu dünya sevgisidir. Hazreti İsa da Peygamberimiz de şöyle buyurmaktadırlar. Aç kalacağız diye korkmayın. Bakın kuşlara. Sabahleyin yuvalarından aç olarak çıkarlar. Akşamleyin yuvalarına tok olarak dönerler. Söyleyin, siz mi kıymetlisiniz yoksa kuşlar mı? Siz daha kıymetli olduğunuza göre kuşları aç bırakmayan Allah sizi aç bırakır mı? Ne giyeceğiz diye düşünmeyin. Bakın çiçeklere ve ağaçlara, Allah onları ne güzel giydiriyor. Söyleyin, siz mi kıymetlisiniz, ağaçlar mı? Onları giydiren Allah sizi giydirmez mi? Nedir bu dünya sevgisi? Aç kalma korkusu. Nedir bu? Bu mücadelenin önünde ciddi bir engeldir. Bu engel birçok insanın mücadeleden çekilmesine sebep olmaktadır. Bir taraftan nefis engeli, bir taraftan şeytan, bir taraftan insanlar, bir taraftan münafıklar, onların fitneleri, bir taraftan kafirlerin saldırıları ve bir taraftan insanın nefsinin tembelliğe meyyal olması, tembelliği sevmesi, insanın mücadele etmesi önündeki en önemli engellerdir. Eğer vazifesini anlarsa tembellikten kurtulabilir. Eğer mücadelenin faydalarını bilirse o zaman mücadeleye katılabilir. Mücadele seni olgunlaştıracak. Mücadele kabiliyetlerini geliştirecek. Mücadele cenneti kazanmana vesile olacak. Mücadele boş yaşamaktan seni kurtaracak. Taşıdığın yük kadar kıymetlisin. Yaptığın mücadele kadar kıymetin var. Mücadelesiz bir ömür taşımaya değmeyen bir yüktür. Elma nasıl elma olur? Güneş görmeden elma elma olur mu? Rüzgar görmeden, yağmur görmeden elma elma olur mu? Mücadele etmeden, çile çekmeden insan olgunlaşır mı?
Allah Azze ve Celle nefsimizle de şeytanımızla da kafirlerle de mücadele edelim diye bizi bu dünyaya gönderdi. Ama insan mücadeleden kaçmaktadır.